Değerli bir konuğum var. Bugün yine zamları yedik. 5 Ocak'ta önümüzdeki pazartesi günü enflasyon rakamları açıklanacak ve emeklinin memurun maaş zammı iyice netleşmiş olacak. Bu arada DİSK-AR, Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu zaten bir rapor yayınladı ve işçi maaşlarına bir vergi dilimi darbesi geldi. Şöyle bir şey, bir yıl içinde edindiğiniz toplam maaş geliri belli bir limitin üstündeyse geliriniz ekstra vergilendiriliyor biliyorsunuz. Şimdi o limitler normalde yukarı çekilmeliydi ama çekilmedi. Daha az kazananın daha çok vergi ödediği şahane bir vergi adaleti yılına daha giriş yapıyoruz. Özgür Erdursun dilinde tüy bitti zaten. Bu vergi yasası kökten çözülmeli, maaş belirleme yaklaşımı çerçevesi kökten değişmeli diye kaç kere <laughs> söylüyor ama işte hükümetimiz, iktidarımız, büyüklerimiz ne derse o, onu yaşamaya devam ediyoruz. Fakat bunun şakası yok bu arada çünkü 11 milyon asgari ücretlimiz var birçok seviyelerde, yani asgari ücretin bir tık üzerinde, hatta bazı durumlarda altında bile kalabilen ücretler var. Şimdi bunların hepsi bir gelir kaybına uğrayacaklar. Neredeyse bir senedir anlatıyor DİSK bunu ama hiçbir önlem alınmadı. Bir başka haber milyonlarca kişiyi gene etkiliyor. Borcu olan, hangi borcu olan? GSS borcu olan devlet hastanesine gidemeyecekmiş. Bunlarla ilgili bir af gelmesi bekleniyordu ya da ben öyle duymuştum. Bunu da soracağım elbette Özgür Hoca'ya. Var mı böyle bir çalışma? Bu insanlar niye mağdur oldu, mağdur edildi diye. Zaten rakamlara baktığımız zaman paranın pul olduğunu görüyoruz. Şöyle ki, bugün gerçekten Halk TV'de gördüm. İnanılmaz bir haber. Bir bisiklet atölyesinde bir kaportacı çırağı bisiklet tamirinde para kullanıyormuş ama pul olarak, bak göstereyim. Aha da şöyle. <laughs> Bildiğiniz eski kuruşların, eski değil yeni kuruşlar da kuruşu bile geçtiler bunlar. Bunlar artık neye yarıyor? Çünkü Türkiye'nin en büyük parası aslında en küçük parası biliyorsunuz. Neyi kastediyorum? 200 TL'lik banknotu kastediyorum. Türkiye'nin en büyük parası ama aslında en küçük parası. Niye? Çünkü hiçbir şey alınamıyor kendisiyle. Yani yarım kilo kıyma bile alınamıyor. Dolayısıyla bunlar da pul oldu tabii. Kuruş mu kaldı? 2026'ya girememiş bu kuruşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi ortası havaya uçmuş ve bisiklet tamirinde kullanılır hale gelmişler. En büyük para dediğim de bu işte 200'lük banknot. Bunu işte 500'lük basacağız falan dediler. Enflasyonist etki, bir de yaşamakta olduğumuz krizin böyle gözümüzün içine girer gibi bir göstergesi olmasın diye basamıyorlar anladığım kadarıyla. 2026'da da bu 200'lükleri bozdur bozdur harcaya geri döneceğiz. Şimdi Özgür Hoca'yı görüyorum, geldi kendisine hemen. Önce bir mutlu seneler dileyim. Özgür Erdursun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özlem Hanım. Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizin ve bizleri izleyen herkesin yeni yılını kutluyorum. Umarım 2025'e göre daha iyi bir yıl olur.
Umarım, ben de öyle umuyorum ama olur mu olmaz mı onu yaşayarak göreceğiz. Çünkü daha dakika bir gol bir golleri yemeye başladık. İlk önce şunu sorayım. Akaryakıt zammını da konuşacağız, onu da soracağım ama şu nedir? Borcu olan devlet hastanesine gidemeyecek.
Evet, bu geçmiş yıllarda da vardı biliyorsunuz genel sağlık sigortası prim borcu, Bağkur'a prim borcu olan kişiler sağlık haklarından yararlanamıyor. Bunun için de Cumhurbaşkanı'nın kararıyla, bir kararnameyle beraber geçmiş dönemlerde borcu olan kişilerin sağlıktan yararlanabilmesi için bir kararın çıkması gerekiyor. Geçen yıl aynı dönemlerde karar çıkmamıştı. 17 Ocak'ta karar çıkmıştı. 17 Ocak 2025'te denilmişti ki 2025'in sonuna kadar genel sağlık sigortası prim borcu olanlar, Bağkur'a borcu olanlar sağlık hizmetlerinden yararlanabilir diye. Bugün işte ayın 17'sine kadar belki açıklanır diye düşünüyoruz ama bugün itibariyle şu anda genel sağlık sigortasında geçmiş prim borcu olanlar, Bağkur'a prim borcu olanlar sağlık imkanlarından yararlanamayacaklar.
Milyonlarca kişi demek herhalde değil mi rakamsal olarak da? Bir sürü kişi çünkü yazıyordu, chatte de yazıyorlar GSS prim borcumuz var.
Tabii.
Af beklentisi vardı bunlarla ilgili olarak yanlış hatırlamıyorsam.
Şimdi af aslında şöyle bir şey, bu bir af değildi. 2015'e kadar prim borcu olanların borçları silindi. Yani zaten 10 yıllık süre geçmişti, zaman aşımı olmuştu ve 2015 ve öncesindeki borçlar silindi. Bu basında ve toplumda yanlış anlaşıldı. Sanki genel sağlık sigortasına borcu olan herkesin borcu siliniyormuş gibi bir haber yapıldı ama o öyle değildi. Dediğimiz gibi 2015 sonuna kadar borcu olanların borçları silindi. 2016'dan sonra 10 yıldır borcu olanların herhangi bir borçlarına bir silme söz konusu değil. Hatta geçmiş dönemlerde GSS prim borçlusu olup o dönemlerde primlerini ödememiş, sonradan SSK'dan emekli olmuş olan kişilerin de yeni yılda emekli aylıklarından %25 kadar bir kesinti yapılarak bu borçlar da tahsil edilecek.
Anladım. Peki. Şimdi gene dönelim, vergiden devam edelim. En son emekli maaşını soracağım ve memur maaşlarını pazartesi günü rakamlar belli olacak.
<clears throat>
Benzine zam geldi. Birçok noktada özel tüketim vergisi ayarıyla fiyatlar 50 TL eşiğini aşmış. Baktım bugün hem İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de gerçekten de artık litresini 50 TL'ye almak mümkün değil. Yani ben 50 TL'lik alıyorum diyen dayının da dönemi kapanmış oldu böylece. Şimdi bu vergiler birçok konuda devam edecek herhalde değil mi? Yani ÖTV ile birlikte birçok şey zaten zamlanmış oldu dün itibarıyla.
Evet, şu anda ülkemize yeni yıl itibariyle işte asgari ücret %27 oranında arttı. İşverene maliyeti %30 oldu.
Asgari ücret %27 arttı diyerek maliyetler %27 oranında artmadı. Çünkü sigorta primlerinde de mallük ve yaşlılık prim oranları arttırıldı. Aynı zamanda devlet desteği peşin ödemelerde %4'ten %2'ye düşürüldü. Bu nedenle maliyetler %30'un üzerine çıktı. Şimdi tabii herkesin bu maliyetleri arttığı için başta işçilik olmak üzere herkes fiyatlarını güncelliyor şu anda. Bir de sadece işçilik rakamları değil, bunun yanında şimdi gıdada işte akaryakıta bağlı olarak ulaşım başta olmak üzere birçok sektörde iğneden ipliğe her şeye zam gelecek yeni yıl itibariyle.
Zam gelecek. Hatta bazı noktalarda geldi bile, marketleri suçluyorlar işte her şeyi daha yeni yıla girdiğimiz sabah zamlandırdınız diye ama bütün emtia fiyatları artıyor işte anlatıyorsunuz. Bir konu var ki o çok dramatik, ekmek konusu. Bu biliyorsunuz Çalışma Bakanlığı'nın onayına bağlandı. Unlu ürünler, ekmek, simit zamlanamıyor izin almadan bakanlıktan. Ama fırıncılar çok sinirlenmişler yani. Çünkü bu konu belli ki hani niye bu kadar ekmek üzerinde hassas davranıyor iktidar? Çünkü ekmek çok önemli bir gösterge herhalde krizde ve en çok tüketilen gıda. Bir gıda sayılmaz ekmek ama tek başına. Burada bir kriz var yani belli ki.
Ya tabii şu anda her şeyin fiyatı artarken insanlar da, esnaflar da, işverenler de kendi gelirlerini korumaya çalışıyorlar. Aslında kişiler, herkes bir miktar gelirini arttırmaya çalışırken gelir artışı değil aslında, güncel giderlerindeki artışa istinaden en azından gelirini korumaya çalışıyorlar. Çünkü herkesin gelir ve gider hesabı var. Nasıl ki devletin de gelir gider hesabı varsa bireysel olarak herkesin gelir gider hesabı var. Şimdi giderleriniz artmış. İşte akaryakıt artmış, ulaşım artmış, gıda artmış. Her şey artarken insanların gelirlerinin de artması gerekiyor. Haliyle yeni yıl itibariyle güncellemeler başladı, zamlar başladı, fiyat artışları başladı. Umarım sadece bu Ocak ayında olur ve sonra devamı gelmez. Çünkü Ocak ayında daha asgari ücretlinin cebine bu para girmedi. Emeklinin Ocak ayı zammı henüz belli değil. Daha doğrusu enflasyon farkı henüz belli değil. Şimdi sabit gelirlinin cebine giren para henüz artmadan ama artışlar başladı. Artışların ilk startını da ilk önce hükümet verdi. Yani marketleri,
Vergileri artırarak değil mi? Yani bütün ÖTV.
tabii yol, köprü diye başladı. Bütün vergi gelirlerini devlet kendi giderlerini karşılamak için gelirlerinde artışları ilk önce devlet, yani hükümet yaptı. Şimdi insanlar da buna bağlı olarak artışlar yapacak ama dediğimiz gibi sabit gelirlinin, asgari ücretlinin henüz cebine giren bir para yok.
Bu nedenle de o kişilerin
Tabii doğru. 1 Şubat'ta alacaklar onlar. Önümüzdeki hafta pazartesi günü de enflasyon rakamları açıklanınca dediğiniz gibi zam değil bu güncelleme, emeklinin memurun zam güncellemesi gelecek. Bu arada dövizi tutuyorlardı. İhracatçılar, iş dünyasının bir bölümü bundan dolayı çok mağdur olduğunu ifade ediyordu. Dolar TL bugün 43 seviyesinden işlem görmeye başlamış. Bilmiyorum yeni dönemde böyle bir miktar acaba şey yapacaklar mı? Hani bunun biraz böyle yürümesine izin verecekler mi dövizin bilmiyorum. Havalimanında ise 55,5'tan kur fiyatlanıyormuş. Zaten neredeyse yani iki ayrı fiyat var gibi, kapalı çarşı ayrı. Şu anda canlı döviz rakamlarını getireyim. 50-54 euro, 43,03 dolar, sterlin de 57,97-58 seviyesinde neredeyse gelmiş durumda. Şimdi Mehmet Şimşek diyor ki emeklinin alacağı zamda enflasyon hesabı netleşti diyor. Netleşti mi gerçekten? Şimdi siz 5 Ocak'ta nasıl bir rakam bekliyorsunuz? Emekliyle ilgili birkaç senaryo okudum ve memurla ilgili sizin öngörüleriniz ne Özgür Erdursun?
şimdi asgari ücretin 27.500-28.000 lira bandında olacağını öngörüyorduk ve asgari ücret 28.075 lira oldu. Emekli aylıklarında enflasyon farkıyla bu verileceği için oranlar aslında şu anda bizim için net. Ben bir ay önce ne diyorsam şu anda da aynı oranları söylüyorum.
Doğru.
%12.1 ile 12.3 arasında SSK ve Bağkurlara, memur ve memur emeklilerinin ise 18.5 ile 18.7 arasında bir enflasyon farkı çıkacak. Çünkü %31'lik bir enflasyon yıl sonunda gerçekleşirse büyük ihtimalle %31'e çok yakın bir oran çıkacak. %16.67'si ilk 6 ayda alınmıştı. Geriye de %12.1, %12.2 açıklanacak enflasyona göre geriye kalan enflasyon farkı alınacak. En düşük emekli aylığı şu anda 16.881 lira. Büyük ihtimalle 18.950 lira olacak. Ayrıca bir iyileştirme olmaz ise, ayrıca bir iyileştirme beklentisi çok fazla. Çünkü emekliler geçmiş dönemlerde bu yaşandı Türkiye'de. Önce enflasyon açıklandı, sonra bir miktar refah payı verildi. Üzerine ayrıca refah payı verilerek rakamlar bir miktar arttırılmıştı. Bu yıl buna çok ihtiyaç var. İşte her şeyin arttığını anlatmaya çalışıyoruz. Sadece işte fiyat artışları gıdada ya da zorunlu ihtiyaçlarda değil, işte devletin sunmuş olduğu hizmetlerdeki fiyat artışları da ortada. Vergi, resim, harç, pul hepsinde ortada. Bu nedenle oralarda çok yüksek artışlar olurken sadece emekliye size %12 oranına bir artış yapıyoruz demeleri çok hakkaniyetli olmaz diye düşünüyorum. Emekli aylıkları değerini çok kaybetmiş ülkemizde. Beklenti çok fazla ama ben bu beklentinin de çok karşılanacağını zannetmiyorum.
18.950 lira en düşük emekli aylığı, diğer emekliler de aylıkları kaç liraysa SSK ve Bağkurlarsa %12, memur ve memur emeklileri de %18'lik bir farkın üzerine koyup yeni yılda kaç lira emekli aylığı alacaklarını hesaplayabilirler. Bunun üzerine ayrıca bir iyileştirmenin ben gelme ihtimalini az görüyorum. Ne olabilir? Yani çok ekstra bir şey olursa 18.950 lirayı belki en düşük emekli aylıklarında 20.000 liraya tamamlayabilirler.
Peki, yani 1000 TL'lik falan bir fark öngörüyorsunuz en fazla. O da küçük bir şey zaten.
Ben onu öngörmüyorum. Şöyle yani o 20.000 liraya tamamlamayı ben öngörmüyorum. Ben 18.950 liralarda kalacağını düşünüyorum.
Olabilir.
Çok baskı olursa belki, yani o belki olabilir.
Diye düşünüyorsunuz. Anladım. Peki zaten de kaynak yok deyip duruyor sürekli Bakan Bey, Mehmet Şimşek. Şimdi bir de bayram ikramiyeleri tartışması var. Şimdi Ramazan girecek, 3 aylar başladı ve Mart ayı itibarıyla bayramlar yaşanmaya başlayacak. Bayram ikramiyelerinden hiç değilse bir nefes alıyordu emekli. Küçüktü ama 2018 yılında ilk kez 1000 TL olmuştu. Bu yılda 5000 TL olması bekleniyormuş. Geçtiğimiz
O civarlarda olur. Çünkü yeniden değerleme oranı %25.49 oldu Özlem Hanım. Bakın %25.49 oldu ama hükümet daha düşük oranda %18'lerde işte vergileri biz daha bakın yeniden değerleme oranı da altında arttırıyoruz deyip daha düşük oranda uyguladı. Vergi dilim oranlarında da yine daha düşük oranla uyguladı. Büyük ihtimalle orada da %25 gibi uygular diye düşünüyorum. 4.000 lira bayram ikramiyesi de 5.000 liraya çıkar.
O da zaten yani Mart ayında gelecek bir 5.000 lira, hani bir nefes olsa bile ama sorunları çözmez. Günün sonunda yani benim anladığım 2026 çalışan kesim, emekli kesim için yine son derece sıkıntılı bir yıl olacak, öyle mi anlıyoruz?
Şimdi bayram ikramiyesi ilk başladığında asgari ücretin %63'ü olarak başlamıştı.
Doğru.
Şimdi asgari ücret 28.075 lira. Değerini koruyabilmesi için en az 17.500 lira olması gerekiyor. Ama biz neyden bahsediyoruz? 4.000 lira 5.000 lira olacak diye. İşte değerini böyle kaybediyor. Rakamlar, oranlar değerini bu şekilde kaybetti. Bu nedenle de bayram ikramiyesinin de ilk başlangıçtaki amacının çok artık dışında küçük böyle bir cep harçlığı. Nasıl ki işte emekliler torunlarına cep harçlığı veriyorsa hükümet de emeklilere küçük bir cep harçlığı verecek.
Peki yeni dönemde gene son sorum olsun, işte kademe bekleyen staj mağdurları veya farklı şekilde sosyal güvenlik yasasından kendileri için bir açılım bekleyen kesimler için herhangi bir müjde var mı? Pek yok gibi gözüküyordu ama.
Sadece Bağkurlar'da prim gün sayısı 9.000 gün, 7.200 güne düşmesiyle ilgili açıklama yapılmıştı. 7.200 güne düşüreceğiz diye. Bu konuyla ilgili sadece bir gelişme olabilir. Bağkur'da prim gün sayısı 9.000 günden 7.200 güne düşebilir. Ama kimleri kapsayacak? Sadece 9.000 günden 7.200 güne düşmesi demek 2000 yılından sonra sigortalı olacaklar anlamına geliyor.
Herkesi kapsayacak mı? Şirket ortaklarını kapsayacak mı? Küçük esnaf için mi böyle bir uygulama olacak? Bunu bilmiyoruz. Büyük ihtimalle sadece 2026'da sosyal güvenlik sistemindeki değişikliklerden bir tanesi Bağkur'da prim gün sayısında bir miktar güncelleme olur. Ve işte yeni yıl itibariyle de Nisan ayında büyük ihtimalle tamamlayıcı emeklilik sistemi devreye girecek. Çalışanların 28.075 liraya çıkan asgari ücret ya da diğer aylıklar kaç lira olduysa işte oradan da %3'lük bir kesinti yapılacak. Yani yeni yılda Nisan ayında maaşlarda artış değil de kesinti yapılacak diye düşünüyoruz Nisan ayı itibariyle.
Bakar mısınız? Peki vergiyi sorayım. Vergide herhangi bir yapılandırma ya da böyle sembolik bir af gibi bir şey bekliyor musunuz? Bu çok talep ediliyor.
Ya çok bekleniyor. Şu anda çok talep ediliyor. Çünkü vergi borcu olan esnaf kımıldayamaz hale geldi.
Evet.
En ufak banka hesabına para girerse bloke ediliyor.
Evet, öyle oldu.
Kredi kartlarını kullandıkları zaman kredi kartlarına geçen para da bloke ediliyor. Altındaki arabası, evi, dükkanı, taşınmazı her şeyini bloke ediyorlar. Yani sistemi durduruyor şu anda hükümet. Bu nedenle
Bir de bizde icra kanunu da öyle olduğu için yani hiçbir şekilde kanıtlanmamış bir icra borcuna dahi hemen blokaj gelebildiği için ciddi sıkıntı tabii yani.
tabii hemen blokeyi koyuyorlar. Bu nedenle de esnaf işte bankadan maaş ödemesi yapması gerekiyor. 3 kişiye kadar bankadan maaş ödemesini yapacak. Çalışanların maaşını bankaya yatırıyor. Hemen o anda vergi dairesi ya da SGK'ya borç varsa onu bloke ediyorlar. Bu sefer de çalışanın maaşını da ödemekte zorluk çekiyor. Esnaf ve işverenler açısından da sıkıntılı bir durum. Vergi yapılandırması yani 2026 yılında gelir diye düşünüyorum. Biz 2025'in sonunda bekliyorduk aslında ama tahsilatlar şu anda devam ettiği için yani zorla artık bilişimle beraber de çok hızlı nerede ne paranız var, ne malınız, ne mülkünüz var. Devlet bunu gördüğü için hemen bloke koyuyor. Yüksek faiz oranları çok yüksek olmasına rağmen ödeyemeyen kişiler de artık bu işin içinden çıkamayacak durumda. Birçok işletme zaten artık kapanma noktasına gitmiş. 2026'da kapanan işletme sayısı biraz daha artar. Bir de bunun dışında bu vergi yapılandırması dışında aynı zamanda vergiyle ilgili de ücretlerin talep ettiği, biraz önce sizin de söylediğiniz DİSKAR'ın da yapmış olduğu açıklamalar var.
Maalesef.
Bu çok önemli bir durum. Bakın şimdi vergide 158 bin liraya kadar geliriniz için %15, 158 bin liranın üstüne geliriniz çıktığında %20, %27, %35, %40 vergi ödüyordunuz. Bu oranların da aslında yeniden değerleme oranına göre artması gerekiyor. Yani 158 bin liranın 198 bin liraya çıkması gerekiyordu ama 190 bin lirada kaldı. Şimdi geçmiş yıllarda 2000'den bu yana Özlem Hanım buna benzer uygulamalar çok fazla oldu. Şu anda 190 bin liraya çıkan vergi dilimi gerçekten de yeniden değerleme oranı yıllar itibariyle tam olarak uygulansaydı şu anda birinci dilimin 520 bin lira olması gerekiyordu.
Yani 520 bin liraya kadar %15, sonrasında %20, 27, 35 olması gerekiyordu. Bu böyle uygulanmadığı için ortalama maaşlarda yıllık kayıp 15-20 bin lira arasında. Yani bakın dolaylı bir vergi aslında bu. Hiç kimse anlayamıyor bu olayın ne olduğunu. Şimdi yeniden değerleme oranı
Çok ciddi bir geriye gidiş bu ya. İnsanlar için o paralar ne kadar önemli paralar, söylediğiniz rakamlar. Yani yılda 15
şimdi çok ciddi, tabii çok ciddi rakamlardan bahsediyorum.
TL demek. O insanlar için ne kadar önemli yani. Tabii.
Şimdi 520 bin lira olması gereken rakam şu anda 190 bin lira. Bakın bu yıl bile 198 olması gereken 190'da kaldı. Yani sizin geliriniz, az bir geliriniz bile varsa hemen daha fazla bir vergi alma yoluna gidiyor. Bu dolaylı bir vergi alma yöntemidir. 158 bin lira, 198 bin lira olması gerekiyordu bu yıl. 190 bin lirada kaldı. Yani çok hızlı bir şekilde bir üst dilime geçmiş oluyorsunuz. Dediğimiz gibi 2000'den bu yana bu uygulama bu yıl nasıl ki yeniden değerleme oranı %25.49 ama vergi dilimindeki artış %20.25. Sadece bu böyle olmadı ki. Geçmiş yıllarda da bu şekilde olduğu için birinci vergi dilimi %15'lik dilim şu anda 520 bin lira olması gerekirken 190 bin lirada kaldı. Siz 520 bin liraya kadarki kısmı için %15 ödeyecektiniz. Şimdi 190 bin liraya kadarki kısmı için %15, sonra %20, %27, %35 uyguluyorsunuz. Ortalama geliri olan işte 50 bin lira geliri olan birisi bu durumda 16 bin lira daha fazla vergi veriyor yılda. Bakın 16 milyon çarpı 25 milyon çalışan diye baktığınızda çok büyük paralar.
Ne para değil mi? Ciddi kaynak. Yani çok ciddi kaynak.
Şimdi insanlar da haliyle bunu anlatmaya çalışıyorlar. Bakın eskiden vergi uzmanları yoktu, sosyal güvenlik uzmanları yoktu, YouTube yoktu. Bu şekilde açık, net konuşan kişi sayısı azdı. İnsanlar gerçek bilgiye ulaşmakta zorlanıyorlardı. Ama şimdi bakın vergi ve de sosyal güvenlik konularında en ufak hükümetin yaptığı uygulama ile ilgili net durumu ortaya koyabiliyoruz. İnsanlar bu bilgiye de çok çabuk ulaşıyor ve aslında nasıl bireysel olarak insanların zarar ettiğini, enflasyon karşısında nasıl ezildiğini, alım gücü değerinin nasıl düştüğünü bizler de sizler aracınızla anlatmaya çalışıyoruz. Bu yıl uygulanan, sadece bu yıl için değil, bakın geçmiş yıllarda da uygulanarak vatandaşın cebine girmesi gereken para nasıl vatandaşın cebine girmeden dolaylı sistemsel değişikliklerle nasıl alındığını anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü insanlar şunu söylüyor Özlem Hanım, ya benim gelirim arttı, maaşım arttı ama alım gücüm düştü. Alım gücünüzün düşmesinin sebebi bu.
Evet.
Bu.
Geliriniz artmış gibi gözüküyor ama gerçek anlamda cebinize giren paranın değeri olmamış oluyor. Diğer artışlarla sizin cebinize giren paranın artışı aynı oranda değil. Aynı orandaymış gibi size anlatmalarına rağmen aynı oranda olsa enflasyon farkı aldığınızda zarar etmemeniz lazım. Ama bir önceki yıl, bir önceki ay aldığınızda siz geliriniz arttığı halde alamıyorsanız işte dolaylı olarak birçok sizin farkınızda olmadan cebinizden nasıl paraların alındığını sistematik olarak görüyorsunuz. Yani gidip ben bunu bir öyleyse bir yere şikayet edeyim. Zaten bunlar kanunla öngörülmüş. Kimi kime neye şikayet edeceksiniz?
Şikayet ediyorsunuz. Sorun bu. Aynen.
Buralarda köklü değişikliklere gidilmesi gerekiyor. Aksi halde 2026'da alım gücü değeri çok daha fazla düşecek. 2025'e göre 2026'dan ben daha umutsuzum diyebilirim. 2027 sonrasında biraz daha toparlanabilir. Ama 2026 yılı 2025'i, 2024'ü ve önceki yılları daha fazla aratacak gibi gözüküyor.
Çok teşekkür ediyorum Özgür Erdursun. Gene de mutlu seneler.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun. Özgür Erdursun'u uğurluyorum. Ne dedik efendim? Zenginin malı züğürdün çenesi. Şimdi öyle bir şey anlatıyor ki Özgür Hoca. Sabit gelirliden kazandıkları bu ekstra vergiye benzeyen vergimsi gelirleri aslında patronlar dünyasına, sermayedarlara, daha doğrusu rantçılara bir şekilde aktarmış oluyorlar. Şu anda içinde bulunduğumuz ekonomik sistemin gerçek anlamda özeti bu. Amerika Birleşik Devletleri'nde de şu çizme tartışılıyor. <laughs> Diyeceksiniz ki ne alaka ya, çizmeye nasıl geldik? Valla işte zenginin malı züğürdün çenesi derken geldik buraya. Shelley Boots. Bu arada çizme de güzel ama benim tarzım değil. Bu daha çok böyle İngiliz şeylerinin, asilzadelerinin, kadınlarının giydiği çizmelere benziyor değil mi? At binerken falan böyle arkadan baksanıza zımbalı, önden bağcıklı, ucu böyle sivri topuğu falan da enteresan. Bu çizme 530 avro. Çarp çocuğum 530 avro çarpı kaçtı avro? 50 idi. Çarpacaksın işte 25 bin 30 bin civarında bir rakam. Niye bütün Amerika, daha doğrusu en çok da New York bunu konuşuyor? Çünkü yeni seçilen New York Belediye Başkanı'nın eşi Dujvani, ki kendisi aslında bir aktivist, bir sanatçı kadın, genç de bir kadın ve sosyalist bir kadın, öyle de tanınıyor. Yaşam biçimi de öyle. Onun giydiği çizme yeni yıl töreni sırasında, yemin töreninde New York'taki törende giydiği çizme. Herkes çizmeye takılmış. Baksanıza kadının ayaklarının fotoğrafını çekmişler. Onu efendim şeye yüklemişler, <laughs> yapay zekaya. Çizmeyi şak diye bulmuşlar. Zaten cemiyet yazarları bu modelleri ezbere biliyordu falan. Sonra ulaşmışlar şu fotoğrafa. 530 avroymuş çizme. Vay efendim, bir sosyalist kadın sanatçı, hem de işte New York'un yeni First Lady'si böyle bir çizmeyi nasıl giyermiş? Oturmuşlar Amerika Birleşik Devletleri'nde bunu tartışıyorlar. Bizde de oluyor biliyorsunuz böyle şeyler. Mesela Erkan Baş kırmızı bir kazak giymişti. Hatırlıyorum ben, Feryal Pere'yi ziyaret etmişti. Ve o zaman da büyük olay olmuştu. Vay Erkan Baş böyle bir şeyi nasıl giyer? Böyle bir kazağı nasıl giyer? İşçi Partisi'nin genel başkanı falan. Şimdi de bu. Kaç paraymış? 26.824 lira Shelley Boots. Ya ne önemi var aslında bir yandan da diyeceksiniz ama işte böyle insanlar bakın bunlara takılıyorlar. Şu anda First Lady çok sevilen, çok alkışlanan, yaşasın sosyalist sanatçı işte efendim First Lady'miz çok da güzel, Suriyeli biliyorsunuz bu arada. Bu New York'un yeni ikonu bir anda eleştirilerin hedefinde buldu kendini bir çizme yüzünden.